Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'ın bir moduyla yine karşınızdayım. Neighbor yine kendi evini bizim eve dönüştürdü. Kendi evi bizim ama bizim evinin içinde dolaşıyor. Bizim evinin içinde de biz dolaşmak zorundayız artık. Bizim evin içinde dolaşıyor. Kendi evinin içinde de dolaşıyor. Aa, topumuz. Neighbor oyalamak için mükemmel bir fikir. Gel bakalım sen buraya. Ben senden 50 yıllık kaçıyorum. Haberin var mı? Göbek. Ne dersin bir çöp kovasına? Arklar. Aa! Yakaladı. <laughs> Adam arabasını bile kendine emanet etti. Bize de emanet etti. Bir tane kapı bu şeyle açılıyor ya da bununla açılıyor. O yüzden aldım bunları yanıma. Ulan keşke açabilsek şu posta kutusunu ya. Yapımcı duy bunu ve lütfen aç. Ege koymuş bir de. Biz kanar mıyız lan? Kandık. Oo. Aa, kırmızı anahtar. Dokunuyorum dokunuyorum. Alamıyorum. Bilgisayardan oynuyorum bugün. Tabletten değil. Aa, bunu da alamıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Aa, ne olmuş lan yukarıya? Aha. Aldım. Adam şu an kendi evinde gezdiği için biz bu kendi evimizdeki sırları rahat rahat çözüyoruz. Yürü git. Uy. Bakın bakın ne yapıyorum. Troll! Anam troll diyemedim ya. Tüh. Yükleniyor. Hadi lan yüklense bekleyemem 2 saat. Ha, yüklendi. Moda vallahi sıfır veririm ha. Kürekle alaka bu buzdolabının yanında. Allah Allah. Aldık tabloyu, tamam.
Al şu anahtarı. Hop. Ne var ne yok burada. Bir anahtarın olması gerek. Burayı açınca şey geliyormuş. Araba anahtar geliyormuş kanepenin arkasına doğru. Burası da bodrum yani. Henüz açık değil. Açık olduğuna bakmayın. Yapımcı yapamamış, öyle yapmış. Aslında kapalı. Gerçi doğru. Zaten açık ve bir şey yok. Nereye açacağım şimdi bunu, nasıl sormasayım? Bura televizyon kilitli. Şuradan baksam anlarım. Mıknatıs. Açtım gitti. Adam dışarı gitti lan. <laughs> Hop. Ne yapacağım mıknatısı? Bak orada levye var, tıklıyorum alamıyorum. Çünkü bunlar daha olmuyor. Ama bunlar açıldığı için alabilirim. Lan yapıştı. Yürü git. Hah. Orada kilitle istesem de açamam. Kapu kapu cappuccino assassino. Cappuccino atlayışı yapabilir miyim? Ana. Ana. Yeni örümcek adam. Allah. Ne yapacağım ben bunu? Sormasayım. Mıknatıstan sonra levye ya da şeyi alıyorduk. Maymuncuğu. Levyeyi alabilir miyim? Aa, bu bunu açıyor. Tamam. Yürü git bir sen. Bir de bizim televizyon ya, yazık oldu. Bu neyi açıyor? Bunu bir de bunu. Tamam. Bu ikisinin kilidi. Siz de bir yürüyün gidin. Öncelikle sen bir kırıl git. Niye bu bizi gördü? İnşallah eve girmez. Yani artık peşimizi bırakmayacak. Evde olsa bile.
Şu an mıknatısı alabilirim istediğimi. Aynen. Bitti galiba işimiz mıknatısı. Aa. Nereye gitti lan o? Orada. Var şuraya koy. Yazıktır. Topçuk seni buraya bırakıyorum. En sevdiğim topsun. Anahtar yapmışlar seni. Aa, kırılabilir mi bu? Kırdım vallahi bile. Kırılmıyor. Di. Kırdım az bir şey. Radyo gitti. Buradan girdiğim zaman evin içine gelemiyoruz buradan. Güzellik olsun. Aa, bıraktı pişmeye hele şükür. Eve de girer yoksa bu. Adam kendi iş yerlerini bir bize bırakmış ya. Ben niye bunu aldım güzellik olsun diye. Bak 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 Sakara bak. Neyse burayı açmamış adam. Allah'tan açmamış salak her şeyi. <laughs> Burada bir iş yok. Aç gitsin. Tam görmedi. Ne yapacağım şimdi bunu? Allah Allah. Ha. Lambayı kıracağım. Yürü git. Değil. Bunu kırınca bir şey oluyordu. Buraya şu geliyormuş ve doğru. Bunu da bu açıyormuş. Doğru vallahi. Oo. Bu odayı hiç görmemiştim. Gizli mi oda bu? Yok, tıklıyorum olmuyor. Bir dakika, sanki zıplayınca az önce açıldı. Neyse.
Kapının üstüne çıkmaya çalışacaktım. Neyse. Nasıl kilitli bu hala? Allah Allah. Neyse. Yapımcı demek ki bozuk yapmış birazcık şeyleri. Modları. Kapu kapu cappuccino assassino. Hatırladım. Şu kürekle burayı açabilirdik. Di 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 di. Burada ne var? Hiçbir şey diye alt yok. Aha, İngiliz anahtarı. Adam evini sır doldurmuş ya. Bura ne? Adamın banyosu. Bizim banyoda sadece tuvalet, askılık ve banyo var. Dur bakayım, bunu atacağım. Ana, nereye gitti? Yok oldu. Ana. Top yok oldu lan. Ana. Almadan önce düşecektim. Yapacak bir şey yok. O zaman başka bir şey yuvarlayalım. Şunu yuvarlayabilirim. Bu çok eğlenceli olur. Bir de şu. Bunlar eğlenceli olur bence. İlk önce küçüğünden. Di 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 di. Güzel ses çıktı ha. Anam. Yuvarlanmadı. Ne alt yuvarlanır zaten. Mecbur ittirmek zorundayız bunu. Aman. Sıkıcı bu. Yürü git. Sıra sende, hadi bakalım. Hadi. Allah. Uçtum. Nereye açıyorduk ya bunu? Ha. Ha, şurayı. Oldu. Yardık o deliği. Şimdi neredeydi o bodrum? Burada. Açtım. Oo. Görüşürüz. Bay bay.